Valiliğe çıkılacak. Haftaya abi, bu hafta idare. Yürüyüş yapacağız. Valiliğe yürüyüş yapacağız.
Haftaya gelmem. Haftaya
Ben helal lokma istiyorum. Haram istemiyorum. Ben terörist değilim. Beni buradan atmayın. Ekmek istiyorum ben, ekmek. Bu hafta değil. Elin ayağına.
Tezgah açmanıza e, izin verilmemiş sanırım.
Evet, izin verilmiyor. Peki bu malı ne yapacağız biz? Nereye satacağız? Kime satacağız? Yani kimseye satamıyoruz malı. Belediye zabıta da izin vermiyor. Belediye izin vermiyor buna.
En çok giren yer burası.
Yani en çok bizim geldiğimiz yer de burası. Yani mecbur malı bizim satmamız lazım. Mecbur satmamız lazım malı. Yani ne bileyim işte yani.
Peki izin başvurusunda bulundunuz mu?
Tabii bulunduk, kaç yer bulunduk. İzin vermiyorlar. İzin vermiyorlar. Bizden pasaport istiyorlar, bilmem ne istiyorlar, bir şeyler istiyorlar.
Abi bizim burada yıllık kazancımız
Yani yıllık kazancımızı bizi aşıyor yani bu. Yıllık kazancımızı aşıyor. E peki yani
Yıllık kazancı aşan, aşan ne?
aş, aşıyor abicim yani.
evraklar abi sadece sadece ziraat mühendisine verilecek olan para elli bin lira.
Evraklar, evrak aksamı. Bizi aşıyor yani.
elli bin lira kadar ziraat mühendisi para istiyor. Bununla evrak işleri falan buralara bizden para istiyorlar. yüz bin lira, elli bin lira tezgah parası satmaya çalışıyorlar. Tezgah yer satmaya çalışıyorlar. Bizim zaten kazandığımız ancak çoluğumuza çocuğumuza etmiyor abi. Bizim herkesin kendine göre bir borcu var. Mazotu yapmışlar altı milyon. Her şey para. Yani çiftçi ekip yetiştiremiyor. Bu millet ne yiyecek? beş milyondan burada pırasa mı yesin? Demedini beş milyondan mı yesin? Biberi beş milyondan mı yesin? Domatesi beş milyondan mı yesin? Yani burada bize tezgah satmaya çalışıyorlar. Yok ziraat mühendisi odalarına kayıt olun. Yok ziraat mühendisine para verin. elli milyar, altmış milyar. Biz zaten burada ne kazanıyoruz ki abi verelim? Biz burada ekmek parası götürmeye çalışıyoruz yani. Bu kadar söyleyeceklerim.
Siz bu prosedürü yerine getiremiyorsunuz şu anda.
Getiremiyoruz abi. Maddi açıdan getiremiyoruz. Ama bu işin emekçisi biziz. Adamlar büyük, bu işi büyük yapanlar gidiyorlar, alıyorlar paraları. Sonra e, buradaki halkın işte elli kuruştan aldıkları, ölü fiyatını aldıkları parayı, şeyleri, fideleri burada elli beş milyona, on milyona satıyorlar demecini. Yani bizden ölü fiyatını alıyorlar. Biz satamıyoruz ya, elimizde kalıyor. Ölü fiyatını alıyorlar, gidiyorlar beş milyona, on milyona satıyorlar demedini abi. Bize burada yani tezgah yeri gösteriyorlar. Alın burayı satın alın yüz bin lira, yüz elli bin lira. Bizde nerede o kadar para? Biz geldiğimiz iki, iki hafta, üç hafta. Yani bu hafta dediğimizde üç gün yani, üç gün. Üç gün boyunca biz yani üç gün için Pamukova'dan abi.
Nereden geliyorsunuz?
Biz buraya yüz elli kilometre yoldan geliyoruz. Giderken de yüz elli kilometre, üç yüz kilometre. Yani bu işin maddi boyutundan manevi boyutu var. Biz yılın on iki ayı bunu yetiştirmeye çalışıyoruz. üç gün için bizi pazara sokmuyorlar. üç gün.
Kendileri geliyor oradan parayı ucuz ucuz fide alıyorlar.
Bu kadar yani.
Burada beş liradan fide satıyorlar. Bu olmaz. Bizler getiriyoruz iki liradan, bir buçuk liradan, bir liradan fide satıyoruz diye bizi istemiyorlar. Bu halk beş milyondan fide yesin. Maksat bu. Seneye geleceğim. Niye gelmeyeceğim?
İlla gelecek. Ölüm de olsa gelinecek.
Hani bir kişinin üzerine, bir kişinin üzerine abi şöyle bakar mısın? Zabıtaları çeker misin? Yani elli tane altmış tane zabıta. Burada bir adamın üstüne kalp krizi geçirene kadar gittiler ya. Bir adamın üstüne kalp krizi geçirene kadar gittiler yani ya. Adam bak hastanede malını, mülkünü, her şeyini bıraktı burada, emeğini, her şeyini bıraktı yani. Gitti hastanede şu an tedavi altında.
Vallahi bu, bu hafta gelinmese başka zaman gelinecek. Gene gelinecek yani. Gelinmeyecek diye bir şey yok. Biz bu malı yetiştirirsek geleceğiz, bu malı satacağız burada. İsteyen istediği kadar bağırsın. Ölümse ölüm, kalıpsa kalıp. Zaten bir tane ölü çıkarıyoruz aramızdan. Hasta çıkardık yani. O adam fenalaşırsa o zaman burası da düşünsün.
Abi.
Öyle olma. Bak ben burada işimi yapıyorum.
Ben bunu yapmazsam...
Sen nasıl işi yapıyorsan ben de işimi yaparım.
Bak abi, tamam yap işini. Ben bunu yapmazsam devlet duysun, hırsız olacağım. Dağa çıkacağım o zaman abi.
Hırsız oldu mu cezaevine, ondan sonra şey oldu.
O zaman cezaevine atın.
Hırsız adı hırsız.
Hırsız yaptın. Hırsızlık yaptınız.
Adı hırsız.
Niye? Yoksulum. Ekmek bulamıyor, bunu satıyor, beni buradan atıyorlar.
Ne diyeceğim ben?
Toplayamam abi.
Allah belanı versin diyeceğim, şu adamlar şöyle oldu diyeceğim.
Bak. Bak bak abi bir şey saniye.
Başka bir şey demeyeceğim.
Bir saniye abi.
Ben böyle diyeceğim yani.
Bu hafta da izin verin ne olursunuz.
Abi nereye gerekiyorsa çıkmamız gerekiyorsa söyle çıkalım abi.
Beddua edeceğim yani. Ben burada çalışıyorum. Alın şeyinden.
Durun bakayım, sakin olun.
Nereye gerekiyor çıkmamız? Millet beş liraya yiyecek bunları, beş liraya. Bunu iki liraya yiyeceği yere beş liraya yiyeceğiz. Hadi bakalım. Yürüyün. Belediye önünde nereye gerekirse çıkacağım. Gitmiyorum buradan. Gitmiyorum, çıkartın. Çıkartın.
Bak bir kişi hastanelik oldu abla.
Nereye gerekiyorsa çıkacağım.
Üç dört kişi hastanelik yapmayın ya.
Çıkacağım, nereye gerekiyorsa söyleyin. beş liraya yemek istiyorsanız bizi buradan attırın.
Haftaya kimse yok. Bu hafta açın.
Tamam mı? Haftaya gelmiyorsun.
Abi yalnız o, o vatandaş satmayacak
Sen haftaya buraya gelmediğin anda burası boş. Yerimiz tahsisli değil kimseye.
Adamın orada tezgahı var. Adamın orada bol olur. Büyükbaş hayvanlar bunları sattırmak istemiyorlar. Büyükbaş ya parası olanlar. Bunları demetleri bizde uygun aldırmak istemiyorlar.